Türk, törük demektir. Törük, töresi olan demek. Çocuğa el kalkmaz. Kadına el kalkmaz. Kadına el kaldıran evvela Türklüğünden taviz vermiş. Birden fazla Türk, Türk olsun olmasın bir kişiye saldırmaz. Türk atın üzerinde, arabanın üzerinde gidiyorsa yaya gidene mermi atamaz, taş atamaz, saldıramaz. Türk asla bir başkasının karısına, kızına yan gözle bakamaz. Türk obasında kadına tecavüz yoktur. Türk kadınının sözünü dinler. Türk'te mümkün değil ihanetin affı olmaz. Türk obasında ihanetin affı olmaz. Türk budur. Bizim bir töremiz var. Bizim bir töremiz var. Türk budur. Bir de İslam'ı getir. İslam'ın hükümleriyle Türklüğün hükümleri tamamen tümleşik. Türk, İslam'a girip İslam'ın hükümlerini Kur'an ve Allah Resulü Muhammed Aleyhisselam'ın hükümlerini alması itibariyle durdurulamaz bir tür haline dönüştü. Durdurabildiler mi? Durduramazsın. Durduramazsın. Türk'ü durdurmanın bir tane yolu vardır. Hain içeride olunca kapıya kilit
Şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet paşa, ya leşe.